Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen dört tane daha gold alıyorum. Rushing go yapıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle gerisine full block abi. iki alıyorsun. iki, üç ve dört. Yes. Arkadaşlar süper. Güzel bir başlangıç. Bak iyi ki T N T almışım adam. En sonuna kapladı. Direkt rushing go abi. Hiç kaplamaya maplamaya düşünmeyeceğiz. Şöyle bir yardıranzi. Kendimden ayrı blok sesi duyduğumda bakayım diyeceğim de benim blok seslerimle bana geç geldiği için <laughs> ayırt edemiyorum abi çok. Abi hiç riske girmeyeceğim. Bak şuradan bırakacağım T N T'yi de. Ee, tam şurası stratejik bölge. Aynen süper. üç, iki, bir. Kardeşim öldü çık. Hem de şunun içine gireyim, ben aşağı atamasın. Yes arkadaşlar direkt yan tarafa bitirek. Bir de düşünün aşağı atladık. Ee, şöyle kılıcımız var mıymış? Varmış abi. Tamam şundan alalım. Aşağı atladık, o kadar canımız gitti. Sonra biz aşağıdaki o vurmaya başlamasına rağmen biz öldürdük abi onu. Yani bir nevi supero supero. <laughs> Sonra durmak yok, devam. Kendi köşede biz olduğumuz için şu tarafa doğru devam arkadaşlar. Yol biraz uzun. İsterseniz ben buraya ben bir rushlayayım. Düştüm. <laughs> Hep aynı yerlerde düşülüyor var ya orada. İnsan yol yaparken sıkılıyor abi. Sıkılıyor düşüyor valla. Bu doğru bir şey yani. <laughs> Orası bu arada yanlış hatırlamıyorsam red'le blue aynen. Biri elendi abi.
Yolun açık olsun.
Hemen oraya doğru bir yardıranzi bakalım. Böyle. Hangisi elendi? Blue elendi. Oo, buradaki duruyor yani. Selam kardeşim. Lan oğlum beni gö görmemiş olması imkansız zaten. White da gelmiş adamın çocuğu var. Ne yapsın çocuk? Ne yapsın? Ne yapsın? Başka çaresi var. Ben kıracağım lan. Hop. Ya o hareketler bizi izlemez, işlemez koçum. Aha ben de ona vurdum. Ben de ona vurdum sanki. Yok vuramamışım abi. White kırılma. Yok kırılmamış da niye bu kadar kaçıyor? <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle. Abi çok çılgınca şeyler deneyeceğim birazdan, izliyorsunuz. Şunları da alalım da. Şimdi White ölmüş mü? Ee, Red'i öldüremediyse aynen abi Red duruyor. Aa funny mi? Red hayırdır kardeş? Ne funny?
Burası karışacak, vaziyet alın.
Ya bir şey mi dediler acaba birbirlerine? Anlamadım arkadaşlar orayı ben. Kaçırdıysam kusura bakmayın. Hemen şöyle biraz da blok alalım. Bu arada arkadaşlar hastayım zaten. Ee, halsizliğimden falan da anlamışsınızdır. I'm crying and I'm dead. Ne oldu lan? Oğlum bak artistlik yapma.
Partisi mi?
Ne artistlik yapıyorsun? Sen burada mısın hala? Tüm gitmiş. Yo abi o tarafa geçti ya o. Belli de olmaz ha. Şuradan benim base'e gidebilir. Arkadaşlar orada Red nerede lan? Abi buradan bu tarafa geçmiş olabilir mi sizce? Aynen abi burada. Ağzına bir tane bomba sonra dalıyorsun.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
O öyle değil koçum, öyle değil.
Yes. Arkadaşlar süper eledik bu arkadaşı. Yalnız bombayı ne biçim attık. <laughs> Şöyle hemen bir altı elma yiyelim. Şimdi White abi. Sıradaki hedef White. Hatta şu ortadan geldiği yoldan gidelim. Çünkü bu tarafın ta- Yalnız White'ın tarafı bir... Herkes bitmiş abi. White kalmış harbiden. Ama White da güzel oynuyor. Dikkat etmek lazım. Benim bu enerjiyle nasıl yapacağım bilmiyorum da. Şöyle tamam. Şimdi White ne tarafta abi? Sağdan, sağdan falan. O bana direkt de gelebilir şu taraftan. Böyle bir şeyler yapalım o zaman abi hızlı bir şekilde. Hop. Tamam. Onun base tarafı bu tarafta muhtemelen. Aynen öyle abi. Neresi kardeş tam olarak? Gördüm. Gördüm. O da muhtemelen bana gitti bile. Evet de gitmeye çalışıyor abi. Oradan direkt gitse gider ama.
Bu ne yapıyor abi?
Ben şuradan dolansam. Burada A F K mı bekliyor? A F K numarası mı yapıyor? Her şey olabilir. Yanıma bomba almama gerek var mı? Bence yok ya. Gidelim, A F K bekliyor abi herif. Herif şu an A F K. O bana gidene kadar ben onu kırar atlarım da abi. Base'imde spawn olurum. Hiçbir şey yapamaz. İzliyorsunuz. Normal kıracağım. Ve A F K iken abi onu T N T uçurması yapacağım. Oh! Oh! Yapamadım. Sırf artistik yapacağım diye kırılacağım birazdan.
Bakışlarımın hedefi olma, seni yalan ederim aslanım.
Ne oluyor? Buradan geçiyoruz biz de. Ne oluyor oğlum? Laglı mı bu? G G. İkinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. İlk partta inanılmaz garip bir win aldık. Ne olduğunu dahi anlayamadık ama ikinci partta umarım şöyle daha güzel bir win alırız abi. <laughs> Herif A F K mıydı, taklit mi yapıyordu, bug'a mı giriyordu? İnanın kafamda deli sorular abi. Yine bir T N T alıp rushing go yapmayı planlıyorum. Hemen bir tane T N T veriyorsun. Şöyle, şöyle, şöyle. Yalnız her şey de biraz laglı aldığı için de garip oluyor. Neyse abi problem yok ama. Gayet güzel. Şimdi şu taraftan gelecek değil mi? Geliyor mu? Gel, geliyor. Red. Hemen abi hızlı, hızlı, hızlı. Bugün hızlı yol falan da yapamıyorum ya. Acayip bir garibim arkadaşlar yani. Hop. Hop. Oo! Oo! Tip tir. Ama onun T N T oraya kullandığımız için herif öldürmeli şey kırmalık kazma da yok. İnşallah ölmemiştir diyecektim de. Hop. Ha hadi spawn ol. Yes. Abi efsane bir taktik yapmadık mı yalnız? Lan herif oyundan çıktı. Oyundan oyundan. <laughs> Çok iyi değil miydi be? Vallahi çok iyiydi arkadaşlar. Şuradan şöyle uçtuk tutunduk abi.
Uçtum uçtum ya.
Nereden tutundum lan ben? Oo abi tam şuradan şöylemesine bir tutunuş, şimdi düşeceğim ha. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi abi refleksler refleksleri bitik olmasına rağmen yani güzel şeyler yaptık. Bunları at. Şunu üç al. Abi şu tarafa doğru mu devam etsem, sol tarafa doğru mu devam etsem? Herhalde burada Aqua White. White gitmiş. Aqua da bu tarafa gelir mi bilmiyorum. O tarafa bakalım, onlar kim? Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Blue. Red de o zaman yanında. Red gitmiş. Blue duruyor.
Abi ben buraya kadar gelmişken şu tarafa gideyim o zaman ya. Ne yapayım? Kazmam da var. Zaten ilk partı win aldığım için ikinci part çok da mühim değil arkadaşlar. Ama tabii kazanırsak mükemmel olur. Mükemmel manzara.
Görüyorsunuz.
Oo, burada iki tane de kalmış. Tamam, bir tane de koruma geliştiririz abi tık. Oh beyaz ya, Allah'ım bulutlarla bir oldu. Açık sandım orayı. <laughs> Çok enteresan. Şu bombayı üç al. Arkadaşlar bir tane koruma geliştiriyorum. Şimdi buradan şuraya bakayım. Aqua. Ee, abi Aqua diğer tarafa gidiyor. Harika. Yolu bitirmeden hadi. Hadi. Hop hop. Lan oğlum nasıl düşmedin lan? Ölecek, ben de öleceğim. Altı elma, altı elma. Ölmek istemiyorum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Lan bir taneyle altı elmayı kaçırdık. Tamam ölmedim. <laughs> Abi herif neye uğradığını şaşırdı be. Herif neye uğradığını şaşırdı be. Şu. At abi şunları. Tamam arkadaşlar hala zırh olamadım mı ya? Yuh ya. Yuh arkadaşım ya. on bir. Oluruz be. Düzeleceğiz inşallah be. on iki ol abi. Şimdi arkadaşlar şu tarafta kim kaldı? Yellow. Yellow duruyor mu? Yok. Green. Green duruyor. Ortaya gitmiştir. Ben base'i hiç umursamıyorum arkadaşlar. Buralarda böyle takılıyorum. Okey mi?
Okay.
Zaten kazanmışım ilk partı. Zaten hastayım abi. Hiç. Bu arada arkadaşlar korona falan değilim, şimdiden yazmayın. Sıkıntı yok yani, öyle bir sıkıntı yok iyi ki. Yani test bile yaptırdım yani, negatif merak etmeyin. Zaten aşı da oldum arkadaşlar. <laughs> Şu tarafa doğru hemen gidelim. Buradan evet, kırıldık. Yani yeşil kardeş, yani blue var komşun. Komşun dururken tok yatan bir adamsın sen ya. Beni neden kırıyorsun? Komşun duruyor, beni kırıyorsun ya. Buradan da yol yoktu değil mi? Arkadaşlar o zaman ben ortayı topluyorum abi. İnşallah düşmem abi, inşallah düşmem. Valla Blue da disconnect oldu. Yeşille bir ve bir kaldık abi yani. Bu o demek. Ben yeşil kardeşi bir öttüreyim de görsün gününü. İki tane al, yerini bul. Bombayla işini bitir abi. Fişi çek. Okey. Hop okey. Şöyle yeşil. Tüm takımlar bitmediği için e, ya Blue'yu kırdıracaksın mı bize zorla ya? Disconnect olmuş adamı. Gidelim de kıralım bari. Abi şimdi yeşil uzaklardan bir yerden bana bomba atarsa var çok gülerim ya. Böyle bir şey olmaz değil mi? Değil mi abi, vay be.
Yaşa.
Dört taneye de bir koruma daha geliştiririz olmadı. Arkadaşlar Sharpness'tan ziyade korumaya yüklenesim geliyor benim. Daha faydalı olduğunu düşünüyorum cidden. Ee, bunu elimle kıracağım mecbur. Çünkü, çünkü niye? Bombam ortada. Elmas zırh mı o? Elmas zırh mı o? Abi elmas zırh olabilir ha. Şimdi ben o zaman bir tane invisibility alayım. Demir kılıç alayım abi. Altı elmalar alayım. Bombamı çoğaltayım. Blok alayım. Şöyle tamam. Artık buradan da yenilmeyiz diye düşünüyorum. Orası hiç belli olmaz. Şöyle bir sürü de blok al. Bunu da şöyle bir yere al. Ortaya gitmem gerekiyor mecbur. Herif ortadaydı en son. Aha Cici yapma be. Düştün mü oğlum? Bu ne lan? İki kille liderim. Birer kili var lan. <laughs> Diğerleri de. <laughs> Arkadaşlar iki oyun iki. Oo bu arada lobi değiştirmişler. Bayağı güzel olmuşlar. Herhalde yaz şeyi mi getirdiler ne böyle biraz kumlar mumlar bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar iki part attık. iki win. Gayet güzeldi. Buradan da yaprakla geçiş vardı değil mi? Bak bunu da düzeltmişler. Değiştirmişler. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi biraz hastayım ve yorgunum. Ve arkadaşlar bayağıdır bu aralar çok e, bu sağlık işleriyle falan çok uğraştım. Şükür bir sıkıntım yok, merak etmeyin. O yüzden videolar falan da aksadı. E, bundan dolayıdır arkadaşlar. Bu nezlemle falan alakası yok. Başka şeyler. Merak etmeyin ama geçmiş olsun yazanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince aksatmamaya çalışıyorum ama böyle şeyler oluyor arada. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bedwars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.